Evet, Refaş Tekstil oyuncularıyla birlikteyiz. Arkadaşlar, öncelikle sizi tebrik etmek istiyorum. Kasım ayının Türkiye genelinde en iyi takımı seçildiniz. Bunun verdiği moralle bu maça çıktınız. İyi de bu oynayarak kazanmayı başardınız. Kısaca maç hakkındaki görüşlerinizi almak istiyorum. Hüseyin, çok şık goller attın bugün. Özellikle frikik golün görünmeye değerdi. Senin görüşlerin nelerdir?
Öncelikle takım arkadaşlarıma, bizi destekleyen dışarıdaki abilerim, dostlarımıza teşekkür ediyorum. Bu başarı hepimizin. Oynadığımız futbolda ilk yarıya nazaran daha iyi oynadık. İlk yarı biraz bocaladık. İyi de bir galibiyet aldığımızı düşünüyorum. Buradan herkese teşekkür ediyorum.
Hüseyin, teşekkür ederiz. Ali, sen de maçın yıldızlarından biriydin. Senin görüşlerin nelerdir?
Abi öncelikle herkese teşekkür ediyorum. Herkesin yüreğine, ayağına sağlık. Gerçekten biz genç bir takımız ama bu birlik beraberliğimiz sonucu gerçekten istediğimiz yerlere ulaşacağız. Bizim amacımız zaten altın kupa değil, gümüş kupayı almak. Umarım istediğimiz yere geleceğiz. Herkese buradan teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum abi.
Biz de tebrik ediyoruz arkadaşlar.
Sağ olun.